Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hadi başlat videoyu.
Alpha Gaming'den ben Ahmet. Ee, e, çıkartma kapsülü açacağız hep birlikte. Yine. Yine mi? İlk defa <laughs> açıyorum onu. Param da zaten bitti ama. beş tane aldım. Param bitti evler.
Hadi Ahmet hadi. Güzel bir şey.
Açıyorum vallahi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi aç. Yolla.
Açtım. Hadi güzel bir şey.
Abi o gelseydi çok iyiydi.
Of of. Maviye güzel başlangıç.
Tamam. Isınma turları bunlar.
Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey lütfen.
Bir şu moru açarsak güzel ya.
Lütfen.
Tam tam güzel bu. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel.
Tamam. İki oldu. İki mavi. <laughs> Hadi lan bir tane mor falan çıksın. Bir şey çıksın işte iyisi.
Mor çıksın ya. Hadi. Aha.
Hadi dur dur.
Çok güzel be. Çok güzel.
Güzel güzel, çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel oğlum, bu sticker fenaymış lan.
Senin A W P'yi kullanabiliriz ha.
Belli olmaz, olabilir. Hadi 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 bir pembe, hadi bir pembe.
Hadi pembe de açarsak harika. Tamam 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 güzel.
Neyse tamam, güzel güzel, fena değil. Son bir tane kaldı Ebrar.
Her türlü kârdayız ya şu an.
Açıyorum, açtım. Abim girecek galiba odaya oğlum. Hadi. Zombi.
Tamam e işte.
Tamam tamam, güzel.
Fiyatlarına bak bir.
Şimdi Holo'nun fiyatı.
O sekiz lira falan. yedi buçuk sekiz civarı.
Oğlum tam ekran yapmam lazım, bir dakika. Görüntü ayarları. Tam ekran. Neyse arkadaşlar, bu videonun burasına geldik.
Ama bak.
Az önce bir sorun oldu. Oyundan attı. Ee, videonun burasına geldik. Şu sekiz liraymış. Ee, bomba imhacısı kaç liraydı? Ha, neyse bak onlara bakarız sonra. Herhalde karımız olmadıysa da şey zararlı kapatmış olduk. Görüşürüz, bay bay.